Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu bir tanıtım videosu olacak. Biz de herkes gibi bir YouTube kanalı açtık. Öncelikle kendimden bahsedeceğim. Sonrasında kanaldan bahsedeceğim. Bu kanalda neler paylaşacağız ee, ve paylaştığımız videolar ne içerikli olacak? Bunlardan bahsedeceğim. Ben Mehmet Gülbazfidan, İstanbul Kadıköy'de yaşıyorum. E, mesleğim oyunculuk. Yani dizi ve tiyatroyla uğraşıyorum aslında. Mesleğim oyunculuk olduğu için boş zamanım çok oluyordu. dört beş yıldır da kamp atıyordum açıkçası. E, Türkiye'de birçok yeri gezdim. E, karavan olsun, çadırcılık olsun. Bunları birçok kere yaptım. E, bu kanalı açmamdaki sebep, yani dört beş yıldır geziyorum. Birçok yemekler yapıyoruz kampta. Anılarımız oluyor, birçok organizasyonlarımız oluyor. Ee, birçok eğlenceli vakit geçiriyoruz. Yani çılgınca geçirdiğimiz vakitler de oluyor. Bazen doğaya gidiyoruz, doğada aç kalıyoruz. Yani çok ciddi şekilde aç kaldığımız zamanlar da oldu tabii ki de. YouTube gibi bir kanal açıp da e, yayın yapma düşüncem hiç olmadı bugüne kadar. Sonra baktım hani dört beş yıldır kamp atınca e, ve çok anılar biriktiriyoruz. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyordum açıkçası. E, baktım elimde ekipmanlarım var. Yani kamera olsun, mikrofon olsun, edit programları olsun, mesleki yönden e, bunları zaten kullanıyordum. E, dedim bunlar da varken kampçılığı değerlendirim, en iyisi bir video çekeyim. E, çektiğim videoları hobi olarak arkadaşlarımla paylaşayım. İnsanın yaşadığı süreci başkalarıyla paylaşması bence güzel bir şey. Arkadaşlar bu videonun içerisinde e, kamptaki yemekler, kamptaki organizasyonlar, e, doğada tek başına kalınca neler yapılabilir, neler yenilebilir e, ve gerçekten çok iğrenç durumlar da olabilir aslında. Çok bu böyle pozisyonlara <laughs> düştüğümüz zamanlar da oldu. E, bunları değerlendireceğiz, bunları göreceğiz. Ben kampçılığa nasıl başladım, neden başladım? Aslında küçüklükten beri geliyor bu, aileden gelen bir şey. Küçük yaşta başladım doğayla iç içe olmaya. Sonra zaten ister istemez doğada vakit geçirme isteği başladı. Arkadaşlar videoları paylaşmaya başlayacağım. Bu videolar izlenirse biraz kampçılığın dışına çıkacağız. Ee, küçük yaştan beri zaten doğanın içinde olduğum için e, spiritüel alanda da çok ilgim var bu olaylara. E, meditasyon olsun, reiki olsun, biyoenerji olsun, astral seyahat olsun. E, bunların hakkında da videolar çekeceğim. Ve şöyle bir şey var. dört beş yıldır bir şaman rehberim var zaten. Birlikte çalışıyoruz. Birlikte e, ritüellere katılıyoruz. Birlikte bir şeyler yapıyoruz. Eğer bu videoların sonrasında tabii ki izlenme vesaire artarsa e, kamptaki ritüelleri ve e, meditasyon, şamanlık ve biyoenerji ile alakalı da bilgiler vereceğiz. E, kampta olan e, şamanlıkla alakalı eğitimler, meditasyon, reiki ve biyoenerji ile alakalı eğitimlere de girişeceğiz. Hani bunları tamamen doğada yapmayı düşünüyoruz. E, ateş başında olan ritüelleri, bunları tamamen video olarak yayınlayacağım ben zaten. Ama önceliğimiz şöyle bir şey var. Tamamen doğadaki yaşantımız, yani göçebe hayat, göçebe hayatı anlatan bir yaşantımız olacak. E, zaten çok fazla şekilde doğada zaman geçiriyoruz. Kampları eşimle atıyorum. Yani haftanın üç günü falan, neredeyse dört günü biz doğada kalıyoruz. Orman olsun, farklı yerler olsun. Bunlarla alakalı detaylı şeyleri çekeceğiz. Elimizden geldiğince iyi şeyleri çekmeye çalışacağız daha doğrusu. Ekipmanlarımız var. Böyle bir şeye başlayalım dedik. dört beş yıldır aklımıza gelmemişti böyle bir şey. Tabii bu videoların içerisinde gezdiğimiz yerler olacak. Belki tarihi yerler olacak. Kamp yemekleri olacak. Göçebe hayatı anlatan bir içerik olacak aslında. Zaten kanalımızın adı da Yerli Göçebe. E, Yerli Göçebe de buradan geldi arkadaşlar. Yani tamamen göçebe olarak yaşadığımız için tabii ki şehirde yaşıyoruz. Mesleki olarak e, bir hayatımız var. Ama insan ister istemez doğada da zaman geçirmek istiyor. Kendini bulmak istiyor. Kendi özünü bulmak istiyor. E, bu yüzden doğada kalmak, doğada meditasyon yapmak, e, doğada ateş başında ritüellere katılmak ve şamanlıkla alakalı özellikle e, bu bilgilere de değinmek istiyorum. E, bunlar insanın kendini bulmasını sağlıyor arkadaşlar. İstiyorum ki güzel şeyler paylaşalım e, ve güzel şeyler ortaya çıksın. Eminim ki güzel videolar olacaktır. Yani bu videolarda eminim ki çok aç kalacağız. Ee, ya şöyle bir şey var. Zaten normal bir kamp hayatımız var. Özellikle videoyu çektiğimiz için bu çıtayı biraz daha yükselteceğiz. Doğadaki aç kaldığımız durumlar olacak ve doğada e, yediğimiz saçma sapan şeyler olacak yani. E, tabii ki yiyebileceğiz mi, yiyemeyeceğiz mi bunları bilemiyoruz ama ister istemez öngörü olarak e, bunları da paylaşmak istiyorum tabii ki videolarda. Arkadaşlar diğer videolarda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Şimdiden hoşça kalın.